Arkadaşlar merhaba. Ya da arkadaşlar merhaba ya düz. Bugün e, şu görevini yapacağım. Buradaki tüm görevlerini yapacağım. Bir tane video çektim, yüz beş izlenmiş lan, şarkıya ağzım takıldı ya. Dilim takıldı işte. Abi otuzuncu kademeden inşallah karakter çıkar ya. Kaç yıldır karakter çıkmıyor. Bir Frank çıktı. Daha Pam'le şeyim yok. Biyim. Bir de on beş bin kupayız. Daha Pam'le B'miz yok. on beş bin kupayız. Çok güzel. En sevmediğiniz, en sevmediğiniz efsanevi yorumlara yazsanıza. Gerçi izleniyoruz mu, izliyor, izleniyoruz mu ki oğlum ya yorumlara yazacağınız? Ananı ya, bir kişi bile yok edemedim ha.
Live strong as the mountains.
Hmm. Lan Tik, o adam benim hakkımdı. Tik'le güzel oynuyor musunuz? Yorumlara yazın. Benim Tik'im yirmi rütbe. Ben gayet güzel oynuyorum bence. Arkadaşlar e, size I D'mi göstereceğim. E, oradan bana istek atın, V S falan atarız. Beni yenene e, yüz yetmiş taşlık bir tane kod veririm. Bir tane değil de. Bir kişi mi yok ettim? Nasıl lan?
Live strong as the mountains.
Bu, bu adam millete diyor ki bana taş alır mısınız? Millet de herkes diyor ki tamam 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 tamam. Herkes tamam diyor. Hesabını çalacaklar mı?
I am guided by the spirits.
The spirits are
Ananı satayım. Kaç lan kaç mal. Neyi alsam? Dynamike alayım mı? Tik alacağım. Ya da yok, tik almayacağım. Ya da tik alacağım ya. Bir yerimi kıtlattım da iki dakika. Oğlum. Tikte sinir olduğum tek şey bu. Lan git al. Ya abi ya, şuna çok sinir oluyorum. Kıramıyorum. Artık Tik'le em, kuzenlerim bu videoyu izlerse tabii. E, Tik'te sevmediğim şeyi öğrenecekler. Tik'te sadece onu sevmiyorum. Başka her şeyini seviyorum Tik'in yani. Lan öl. Canın yok ya. Aksesuarımı basayım bari. Boş aksesuar bastım lan. Oğlum lan oyna lan. Tamam iyi iyi. En yüksek kupam kaç? on beş bin yüz yetmiş beş. Arkadaşlar benimle kupa kasmak istiyorsanız veya benimle V S atmak istiyorsanız e, I D'mi yazacağım. Yani söyleyeceğim, göstereceğim. Siz bir kağıda yazarsınız, bana gönderirsiniz. Ben zaten yüzde doksan dokuz kabul edeceğim. on saniyelik kutuyu bir saatte kıramadık ya. Lan hiçbiri denk gelmedi ha. Nerede lan bu? Hayır, arkadaşı doğdu. Adamsın lan, benimle birlikte al.
Adamsın lan. Ama ben de olacağım. Şimdi değilsin. <laughs> Aha. Leon'un yeri burada. O öldü. Her an benim dibimde patlayabilir Leon. Uzaklaşmış, kaçmış, gitmiş. Oğlum ya stres yapıyorum, aksesuar basıyorum yanlışlıkla. Bitti bütün, bitti bütün aksesuarlarım. Hop, hayır, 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 hayır.
Hani
Onu ben öldürdüm ama ya. Ölme lan. Yenilmez Türk yenildi.
sen hep yalan konuşuyorsun.
Ya inşallah şey kutudan bir karakter çıkar ya. En çok efsanevi istiyorum da o da çıkmıyor. Efsanevi anca bizim hayalimizde veya Byron. En sevdiğiniz efsanevi ve en sevmediğiniz efsanevi yorumlara yazın. Boşuna diyorum oğlum, takipçimiz yok. Hayır. Abi ya ben ne diye girdim ki oraya ya. Birisini davet edeyim bari. Lan var ya üç yüz kupada Leon çıkartmıştım. Onda da var ya hiç şaşırmadım abi. Bir tek Leon dedim abi bitti. Benim en sevmediğim efsanevi bu arada Leon. Çünkü ben bütün kutulardan yani bütün hesaplara efsanevi Leon'dan başka hiçbir şey çıkartamıyorum. Mesela Yağız kendisine dört beş yazdırıyor. Bana geliyor yedi yazdırıyor.
Gel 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 gel. Lan oğlum. Oğlum ya öldü ki o Frank. Aa, aferin, kaç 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 kaç. Ama mal gibi de oralarda durma oğlum. Oynamayı mı bilmiyorum. Oğlum ben kendimi bir an boğ gibi hissettim ya. Ya gerizekalı mısın çocuğum? Kaç kaç öleceksin. Mal ya. Arkadaşlar P U B G'de ismim babamın hesabı, P U B G'deki hesap Dogan D büyük Dogan elli altı otuz dokuz. Ona da istek atmayı unutmayın. Bu videoya ben iki like bekliyorum. Bence gelir lan. Yok lan, o da gelmez bize. İkisini de öldüreceğim. Gerizekalı. Heh, gel. Oyna. Dur lan. Şuralardan birisi çıkar diye çok korkuyorum. Sonra böyle sıkıyorum, Carl ölüyor. Oğlum takım arkadaşın doğduğunda mı adam oluyorsun lan? Heh bak gördüm. Gördün mü diyecektim de bir an <laughs> ölüyordum. Kaç lan. Bak vallahi öldürürüm ha. Ne dedim? Vallahi öldürürüm ha dedim.
Ay çok güzeldi. Tamam zaten üç kişi daha öldüreyim bitiyor. Oğlum bir dakika lan, biz şimdi öyle artistlik tasladık da üç kişi daha öldüreyim bitiyor diye. Ya öldüremezsek? O da var ya. Dur. Bak Belle'yi alabilirim belki. O da belki anasını satayım ya. Lan git. Ben öldürdüm. Oğlum ne oldu lan, bir an dondu. Lan arama. Bir videoyu durdur. Bir videoyu durdur. Geldim. Sinir etti beni ya. Öldüremedik ya. Byron git lan onları al. Bak senin için canını indirdim ha. Oğlum ben Exo Alperen'in Exo Alperen olmuşum lan. Bir de olamadık da. Çünkü adamla V S atamadık. Zaten atsak da büyük ihtimal yenileceğiz. Yani ben yenileceğim. Lan oğlum adamı öl.
Sen bana ne ikide bir can basıyorsun? Bir dur ya. Kafam karışıyor yemin ederim ya. Ah. O zaman burada. Ne kadar akıllıyım. <laughs> Git. Onu da öldürdüm. İki kişi öldürdüm. Yeah, tamam. Üç kişi öldürdüm. Şu an yenilsek de benim için bir sorun olmaz da kazanmak istiyorum. Lan öldüm. Tamam. Allah kahretsin. Bari şu otuz bire kadar biriktirek bir tane daha ya. Ya da aç ya. Taktik yapacağım. YouTube'da bir tane taktik görmüştüm. Şimdi geliyoruz. Buradan ya yok lan, çıkmasını istediğim bir tane karakter alayım. Olsun, çıkmaz çıkmaz ama deniyorum hadi. Açıyorum bir de oradan Spike'la Byron çıkıyor. Uf, kafayı yiyeyim ben. Ultiyi hep ortaya sallıyoruz. Buna da üç kere vuramadık. Şimdi buradakileri istediğimi yapıyorum. Ultiyi bu arada dikkatli kullanmam gerek çünkü sonra ulti saklam saklıyoruz. Ana. Tamam oldu. Öl. Tamam. Ulti ortaya git. Ondan sonra buna sıkıyoruz böyle iki kere. Öldür bizi, tamam. Ondan sonra do.
Robottan ultiyi dolduracağız. Buraya atacağız, atacağız ve çıkışa basacağız. Buradan geleceğiz. Bunu kırmızı yapacağız. Bunu bir tane gizemli fotoğrafı yapacağız. Geleceğiz. Buradan da Byron'a hızlı hızlı tıklayacağız. Hadi hadi. Bayağı tıkladığımı düşünüyorum. Hadi. Açtım. Lan oğlum yüz doksan dokuz altın verdi abi de. Bari bayağı altın vereydin ya. Biliyordum zaten çıkmayacağını da. Bu arada YouTube'da görmedim, uydurdum. <laughs> otuz birde tamam bu var. O zaman güzel bir görev seçelim. Tamam ya, Jesse ile kazanı yapalım. Tamam. Burada Jackie ile kazanırız bence. Hem Jackie'nin bizde aksesuarın ultisi de var ya, hızlı sıkma. Onun için sorun yok. Ulti dol. Ultim dolmadı. İnternet. İnternetim kötü. Ben bunu saymam. Bari ben de geleyim. Allah kahretsin. Olsun, en azından jeton veriyor, onlardan kazanıyoruz. Hadi bunu da yapayım, videoyu bitireceğim. Tüm görevleri yapacağım dedim de. Yok. Üşeniyorum. Direkt git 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 git. Bas. Hadi. Ama böyle olmaz ya. Ay, tamam açıyorum. Allah'ım lütfen. Şunu şu yapayım. Bu. Lütfen abi bari bir albayrak falan çıksın diyeceğim de o hiç çıkmaz. Birazcık da Spike'a tıklayak ya. Belki çıkar. Denemekten yar gelmez.
Tamam. Biliyordum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ee, bir dahaki videomda da tüm görevleri yaparım ya. Görüşürüz, bay bay.